Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Merhaba sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz tüm hızıyla devam ediyor. Bugün sizlere Antalya'dan sesleniyoruz ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberiz. Özel Yedisu Eğitim Kurumlarına konuk olduk ve yanımızda kurucumuz Mehmet Can, Yönetim Kurulu Başkanımız Suat Köksal ve kurucumuz Halil Eker var. Bakalım bizlere sundukları hizmetlerle alakalı ne gibi değerli bilgiler aktaracaklar. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Merhaba.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkür ederiz. Siz iyisiniz.
Teşekkürler efendim. Sağ olun, bizlerdeyiz.
Teşekkürler.
Öncelikle sizlere çok teşekkür etmek istiyorum. Bizleri burada ağırladınız, misafir ettiniz. Çok teşekkürler, çok sağ olun. Ve bu arada Öğretmenler Gününüz de kutlu olsun hocam.
Evet, teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Röportajıma Suat Bey'i tanımakla başlamak istiyorum öncelikle. Suat Bey, kendinizden bahsedebilir misiniz efendim?
Evet.
Buyurun.
Tabii ki teşekkür ederim. Bugün 24 Kasım Öğretmenler Günü.
Evet.
Ben de bu nedenle bize de emeği geçen tüm öğretmenlerimize teşekkür ediyorum. Yolları, yürekleri açık olsun diyorum.
Evet.
Ben Suat Köksal, Yedisu Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu Başkanıyım. Branşım psikolojik danışma rehberlik. Bizim Yedisu Eğitim Kurumları tam tamına bugün 24 Kasım'a uygun bir şekilde öğretmen kuruluşudur. Ve biz burada Yedisu Eğitim Kurumları olarak sağlık eğitimi yapıyoruz ve sloganımız da her işin başı sağlık, sağlık içinde eğitim diyoruz ve çalışmalarımıza istek ve şevkle devam ediyoruz.
Devam ediyoruz diyebiliriz.
Evet.
Teşekkür ederim hocam sizlere. Mehmet Bey'e dönmek isteyeceğim efendim. Mehmet Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Evet, teşekkür ederiz. Bizi ziyaret ettiniz. Bizi tanıtma fırsatı verdiniz kendimizi. Mehmetcan benim ismim de. Ben de Yedisu Eğitim Kurumları Yönetim Kurulu'ndayım.
Evet.
Sevgili Suat Hocam'la beraber kurumumuzu daha güzel nasıl işletebiliriz, çocuklara nasıl verimli olabiliriz düşüncesiyle bu güzel odada çalışıp fikirlerimizi, düşüncelerimizi hayata geçirmeye çalışıyoruz.
Faydalı olabilir. Evet.
Bu vesileyle tüm öğretmen arkadaşların 24 Kasım Öğretmenler Günü'nü kutluyorum. Selamlar.
Selamlar diyelim. Teşekkür ederim.
Evet.
Halil Bey sözü vereceğim efendim. Halil Bey, sizleri tanıyalım.
Halil Eker, okul müdürüyüm.
Evet.
Arkadaşlarımızla birlikte öğrencilerimize en faydalı nasıl oluruz? Bunun çabası içerisindeyiz. Ben şöyle söyleyebilirim. Bir heykeltıraş mermer için neyse öğrenciler için de öğretmen odur.
Tüm meslektaşlarımın Öğretmenler Günü'nü kutluyorum.
Evet, yani burada çok iyi bir aile havası var. Hepiniz sırt sırta omuz omuza vermişsiniz. Burada mücadele ediyorsunuz diyebiliriz. Tebrik ediyoruz gerçekten sizleri. Suat Hocam, neler yapıyoruz burada? Ne gibi eğitimlerimiz var?
Evet, sağlık eğitimi dedik, üzerinde durduk. Biz öğrencilerimize lise düzeyinde sağlık eğitimi veriyoruz. Sağlık eğitiminin içerisinde neler var? Hemşirelik, hemşire yardımcılığı ve sağlık bakım teknisyenliği var. 2023 yılına kadar sağlıkçı açığı henüz kapanmayacak. Bu konuda da devlet zaten özel teşebbüs olarak bizleri yaklaşık 5 yıldan beri görevlendirdi. Biz bu görevimizi layığıyla yerine getiriyoruz. Neden layığıyla diyoruz? Çünkü yurt dışında en çok aranan mezun öğrenciler bu sağlık mesleki teknik Anadolu Lisesi'nden yetişen sağlıkçılardır. Önceki adı Sağlık Meslek Lisesi'ydi ama şimdiki adı Mesleki Teknik Anadolu Lisesi'nin sağlık bölümü olarak geçiyor. Hemen örnekleyelim. Dün Almanya'dan yaşlı bakımıyla ilgili ziyaretimize geldiler ve bizden mezun öğrencileri istediler. Biz mezun öğrencilerimizden 6 kişiyi şu anda yurt dışına çalışmaya gönderiyoruz. Resmi evraklarını tamamladık. Böylelikle ilk ürünümüzü verdik. Onun haricinde de mezun olan öğrencilerimizin çoğunluğu yaklaşık 35 kişi kadarı üniversitede okuyor ve geri kalanlar da özel hastanelerde şu anda çalışıyorlar. Bu da bizim neden tercih edildiğimizin göstergesi.
Gurur verici bir tablo aslında ama bence bunun en büyük sırrı gerek Mehmet Bey, gerek siz hocam, gerek Ali Bey bir kere severek, inanarak yapıyorsunuz bu işi. Hani bir herkese kendi çocuğunuz gibi yaklaşıyorsunuz aslında. Bu net görülebiliyor burada aslında.
Evet, doğru. Çünkü her bir çocuk bizim için bir fidandır, bir değerdir.
Evet.
Biz çocuklarımızı seviyoruz ve onları sorumluluk bilen insanlar olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Ve sevgisi olan, saygısı olan, vatanını, milletini seven, insanları seven bir kişi zaten kendisini geliştirecektir. Aslında eğitim zor, öğretim kolay. Biz işin eğitim kısmına da çok çok önem veriyoruz. Yoksa bilgileri öğrenmesi kolay diyoruz yani.
Ya pratik yapmak önemli ama hocam bir puzzle parçası gibi aslında. Ya burada kişinin kendisine, öğrenciye, sizlere ve en büyük de aileye çok büyük görevler düşüyor bence.
Evet.
Değil mi? Yani burada tek olmamalı aslında. Çünkü insanlar, öğrenciler çoğu zaman da evde geçiriyor aslında.
Evet.
Bu konuda aileler neler yapmalı hocam sizce?
Aileler ne yapmalı? Aileler aslında bu bize verilen bu fırsatı, daha doğrusu kendilerine verilen bu fırsatı çok iyi değerlendirmeleri gerekir. Bu tür eğitim kurumlarının olduğunu ve çok kaliteli eğitim olduğunu kendileri gözleyebilirler ve bizim öğrencilerimizin yaptıkları işlerden de bunları gözleyebilirler ama birçoğunun Tabii haberi belki olmuyor. Bizler çok uğraşıyoruz, ediyoruz ama bence biraz daha böyle araştırıcı olmaları gerekiyor. Bakın bir örnek daha vereyim. Bizim yaklaşık her sene hemen hemen Erasmus programını biz kazanıyoruz. Geçen sene öğrencilerimizin bir kısmı İtalya'da staj gördüler. Biz de yanlarına gittik. Çok güzel kazanımlar oldu. Bu sene yine öğrencilerimizin büyük bir kısmı Avusturya'ya gidecek ve bu Erasmus programı dahilinde ve ulusal ajans aracılığıyla yapılıyor ve öğrencilerimizin cebinden 5 kuruş para çıkmıyor. Bunun haricinde biz kendimiz de özel olarak bunları yapıyoruz. Dolayısıyla öğrenci istedikten sonra mutlaka kendine güzel geliştirebilecek bir alan, bir hizmet alanı buluyor ve gerçekten de başladıklarından sonra aileleri bile bizim öğrencilerimizi sonradan tanıyamıyorlar. Çok değişti diyorlar. Gerçekten de değişiyorlar yani.
Evet. Buradan hepsini aktarmamız mümkün değil hocam. Tabii ki takdir edersiniz ki ama bu yola çıkarken bir hedef koymuşsunuzdur mutlaka. Gerek Halil Bey, kurucumuz Mehmet Bey ve siz. Bu hedeflere ulaşabildiniz mi hocam? Hayal ediyor muydunuz buralara? Neler olur bundan sonra?
Şimdi Mehmet Hocam'ın güzel bir sözü var. Başkaları hayal eder, biz gerçekleştiririz.
Evet.
Bizim hayallerimiz tabii ki gerçekleştirmek üzere olanlar. Bu tabii ki hayallerimizin bitmemesi gerekir. Hayallerimiz biterse zaten biz de biteriz.
Hedef de bitmiyor aslında.
Hedeflerimiz tabii ki var ama bizim asıl hedefimiz bizim insanımıza duyduğumuz saygı ve bunun somut olarak gösterilmesi. Bunu da şöyle açıklayalım. Biz kendimize özel olan olarak yaşlı bakımını seçtik ve bizim öğretmenlerimiz zaten bunu ücretsiz olarak Aksu, Serik ve Antalya merkezde yapıyorlardı. Bunu daha profesyonel bir hale nasıl getirebiliriz? Bunun düşüncesindeyiz. Biz insanımıza hizmet için varız.
Evet.
Hizmet yapıyoruz.
Biz bu yolda sizlere başarılar dilerim hocam. Ben vermiş olduğunuz değerli bilgilerden dolayı çok teşekkür ederim öncelikle. Bu keyifli söyleyişten dolayı teşekkür ediyorum. Sizlere eğitim ve hizmet hayatınızda başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz biz
Çok sağ olun efendim.
Teşekkür ederiz.
de BRT ailesi olarak.
Ayağınıza sağlık.
Çok sağ olun. Evet sevgili Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, sektörler arası yolculuğumuz hız kesmeden devam edecek. Bugün sizlere Antalya'dan seslendik ve şüphesiz sektörünün marka ismiyle beraberdik. Özel Yedisu Eğitim Kurumlarına konuk olduk ve buradan aktaracaklarımız şimdilik bu kadar. Sözü merkeze bırakıyoruz.